Bu hafta Kavak Deltası'na gidiyoruz. Kavak Deltası'nda kuş gözlemi yapacağız. Şu anda göç başladı. Kuşlar oldukça fazla, sayı olarak da fazlalaştılar. Kavak Deltası da Çanakkale'nin önemli sulak alanlarından bir tanesi. Bugüne kadar yaptığımız gözlemlerde 232 kuş türü tespit edildi. Bugün yanımızda Mehmet Kıran var. Beraber kuş gözlemi yapacağız. Mehmet, kaç tür oldu?
Merhabalar.
Onu geçtik değil mi?
Şu an Yani onu açtık. Daha yolun başındayız. Yani daha çok türler bekliyoruz. Sürpriz türler de bekliyoruz.
Evet, Kavak Deltası'na geldik. Kavak Deltası 247 tür. Bu zamana kadar kaydedilen tür sayısı, kuş türü sayısı 247. Şu anda da tam göç mevsiminin ortasındayız. Arkamızda gördüğünüz sulak alanda şu anda yansıyor mu bilmiyorum. Hatta gelenler de var. Çıkrıkçın ördekleri konuyor tekrar suya. Suyun içinde sumrular var. Uzun bacaklar var. Diğer kıyı kuşlar, dövüşken kuşlar, orman düdükçünleri. Ortam bayağı cıvıl cıvıl olmuş. Yani bugün Mehmet, bugün herhalde bir 50 türü geçtik.
55 turdayız hocam.
55 türdeyiz. Akşama kadar da muhtemelen 75-80 türü bulacağız gibi görünüyor. Bu arada Mehmet Kıran'ı tanıştırmadım sizlerle. Mehmet Kıran Çanakkale'de arkadaş ikamet ediyor yine.
Merhabalar.
Beraber kuş gözlemlerine çıkıyoruz. 4 yıldır. 4 yıl oldu mu?
Aşağı yukarı 4 yıldır beraberiz.
Evet. 4 yıldır Kavak Deltası'nı dokuyoruz ince ince. 247 tür oldu.
Evet, çıkrıkçınlar sahnede.
Evet. Bu arada biz konuşurken de diğer göçmen kuşlar suya iniş yapıyor. Yani 30'lu, 40'lı, 50'li gruplar halinde. Ördekler özellikle, çıkrıkçın ördekleri şu anda toplandılar. Yine bataklık kırlangıcı yavruları var etrafımızda. Yeni büyüdüler. Onlar burada ürüyorlar zaten. Mahmuzlu kız kuşları yine ürediler, büyüdüler, büyüttüler yavruları. Sabah arı kuşları geçiyordu.
Değil mi? Az önce de geçti.
Az önce de geçtiler.
Aynen.
Örümcek kuşları yine her yerde. Yani göç tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım daha neler göreceğiz.
Kavak Deltası aynı zamanda ölçek alanı, özel çevre koruma alanı. Tabii ava da yasak büyük bir bölümü. Ama biz maalesef özellikle kışın av sezonu açıldığı zaman birçok kaçak avcı yakalıyoruz. Yani denetimlerde oluyor, ceza da yiyorlar ama bir şekilde kaçak avlanmaya devam ediyorlar. Bu Kavak Deltası'nın en büyük kanayan yarası diyebiliriz. Tabii deltada mevsim itibariyle türler de değişiyor. Mesela bugün bu dönemde gördüğümüz türleri bir ay sonra göremeyeceğiz. Artık kış türleri yerini alacak. Ya da göçmen olmayan kuşlar gene kalacak. Yerine tekrar kuzeyden Türkiye'ye gelen, kışlamaya gelen kuşları görmeye başlayacağız. Şu anda ama çok çeşitlilik çok. Hem geçenleri, hem yerlileri, hem de kuzeyden gelenleri görebiliyoruz şu anda. O yüzden de bugün tür sayımız bayağı 70'i de geçmiş durumda şu anda. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu boz ötülen sesi duyduk. Mehmet onu çekmeye çalışıyor.
Çekemiyorum. Çekmeye çalışıyorum da.
Çektin mi? Büyük baştan kara var yine. Mavi baştan kara sesi duyduk. Kamışçınlar, akmukallit. Hepsi şu an bulunduğumuz yerde varlar.
İki tane burada.
Aslında küçük sinek kapan görmeyi istiyoruz ama şu ana kadar daha göremedik. Geçen hafta ben Çanakkale merkezde görmüştüm. Onların da göçü başladı. Evet Mehmet, günün sonuna geldik.
Harika bir gündü. Çok güzeldi.
Kaç tür gördük?
74 türde kaldık. Yani artık
74 türde kaldık ama çok iyi bir rakam 74.
Tam göç zamanındayız. Aslında biz burada 110'u da görmüştük ama.
Aslında gördük ama şu an bile yani hava çok sıkı. Yani sıkıcı yağmur falan var. Yani bir bölgeye yağmur geldi geçti. Ona rağmen çok güzel yani rakam.
Evet, onun da etkisi vardı. Bir rüzgarlar geldi geçti. Bir nem, bunaltıcı. 40 dereceyi gördük bugün. Ona rağmen çok güzel bir gündü.
Aynen.
Bu bölümün de sonuna geldik. Bulunduğumuz yer Kocaçeşme Köyü'nün iskelesi. Burada çok güzel bir kuş yapıyor. Gördüğünüz arkamızdaki alan genelde kuşlarla dolu oluyor. Şu anda da öyleler. Flamingolar var arkada.
Yaklaşık 25 kadar flamingo vardı. Kervan çullukları, kum kuşları burada ekseriyetle fazla oluyor.
Evet, 25 kadar. Gümüş yağmurcular yine tam üreme kıyafetiyle gelmişler. Kuzeyde ürediler. Şimdi artık kışı geçirmek için buraya geldiler. Kış boyunca burada artık bol bol gümüş yağmurcun göreceğiz. Kervan çulluklarını göreceğiz. Kervan çullukları burada üredi.
Üredi.
Şimdi kışın bol bol göreceğiz onlardan. Bir meşhur yalı çapkınımız vardı. O şu anda gözükmüyor ama bir 5-10 güne onu da artık görmeye başlarız.
Aynen.
Evet, bugünü böyle kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mehmet'e de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ne yapıyoruz? Sloganımızı unutmuyoruz. Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.